Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Ee, umarım bu hafta hepimize sağlık, mutluluk, başarı, huzur, bol para getirir. Yengeç burçları için kapattığım falımı yorumluyorum. Evet, yengeçler. Ee, evli olan yengeçler için söyleyeyim önce ya da ilişkisi olan yengeçler için evliler arasında kıskançlıklar var ya da ilişkiniz var, bir takım kıskançlıklarınız var. E, kafanızda kurduğunuz bir şeyler de olabilir. Gerçekten e, hani buna sebebiyet de verebilir e, partneriniz. E, hiçbir ilişkisi olmayan yengeç burçları varsa e, ya yeni biriyle tanışacaklar, yeni bir ya, ya da yeni biriyle tanıştırılacaklar ayın yirmi üçü itibariyle. Yalnız e, yengeç burçları dikkat etmeniz gereken şey şu: e, parasal konularda bazı kayıplarınız var. E, yani beklenmedik kay- kayıplar var. Elinizden para çıkacak. E, bu yani hani gitmesi gereken bir para değil de bir anda elinizden çıkacak, çıkacak olan para. Sanki kandırılıyor musunuz ya da bir işe e, yatırım yapıyorsunuz, ortaksınız. Bu ortağınız tarafından bir takım size yanlış e, yanlış yapacağı şeyler var ortağınızın. Ve e, ev kazalarının ev kazalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani işte bir ev içinde e, olacak ufak kesikler, e, yanmalar, e, ev kazaları var. Devamlı kafanızda kurduğunuz bir şeyler var. Yani bu büyük bir ihtimalle evlilikleri olanlar ya da ilişkisi olanlar bir takım kıskançlıkları kıskançlık yapıyorlar. Yani yengeç burçları işte var mı acaba, biri mi var hayatında diye düşünüyorlar. Ee, bir, bir de uzaklardan gele, gelecek olan haber var. Bu beklediğiniz bir haber olabilir ya da bir anda duyacağınız bir haber olabilir. Bazılarınız da sanki böyle e, eviniz evinde hayvan besleyen yengeç burçları varsa e, bir hayvan e, yani ya da şöyle bir şey diyeyim, e, hiç beslemiyor, bir hayvana sahip değil ama bir hayvan e, edinecek. Yani artık barınaktan mı oluyor bilmiyorum ama ya da ihtiyacı olan birisi diyecek bak böyle bir şey var diyecek, bir hayvana hayvan sahibi olacak. E, kedi olur, e, köpek olur bilmiyorum ama biraz tereddüt edeceksiniz. Gerçi hani çocuğunuz isteyecek ya da böyle bir şeyi siz kabul etmek zorunda kalacaksınız. E, hanenizden birisi, eşiniz olabilir, e, bir erkek figüründen bahsediyorum. Sanki sağlıkla ilgili bir sorunu var bunun e, ya da bunu atlatmış. Bunun için e, Yani sevineceksiniz. Ya da küçük bir şey geçirecek, e, normale dönüyor bu kişi. Şifa bulacak. Dediğim gibi çok fazla parayla ilgili şeyleriniz var. Hani böyle biriktirmişsiniz, sanki bir yere gitmiş. E, nasıl söyleyeyim? E, kayıplarınız olacak parayla ilgili. Yani parayı tutuyorsunuz ya da tutmuşsunuz, bir anda git, gidecek o para elinizden. Bazı kandırılmalar var. E, dikkat etmeniz gerekiyor yengeçler. Bir de başkalarının hayatları ile ilgili müdahaleleriniz var. Yani bir konuşma yapıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bunu bırakmanız gerekiyor. Bazı kişileri böyle karşı karşıya getirme, getireceksiniz. Hanenizden birinin de eğitimle ilgili bir müjdeli haberi var. Sanki bir, bir yerimi kazanıyor ya da bir başarısı var. Okul hayatı olanlar ya da okul hayatı olan bir yengeç için söylüyorum bunu. Ee, çözmeniz gereken şeyler de var. Yani eşinizin ailesi ya da eşinizin işiyle ilgili karışıklıklar var. Çözmesi gereken sorunlar var. Belki de bu kayıp eşinizin bir kaybıdır, para kaybı, ama sizi de dolaylı olarak fazlasıyla ilgilen, ilgilendirecek tabii ki. Bazı konularda sanki e, susuyorsunuz belki ama e, yani alttan alttan e, böyle e, kin mi besliyorsunuz ya da alttan alttan bir şey öce, öc almaya çalışıyorsunuz. E, bazı bazı konularda birilerini böyle bir e, gaza getiriyorsunuz galiba yengeçler. Bu huyunuzu bırakın lütfen ve bununla ilgili zarar göreceksiniz. Burada da çıktı bakın, para ile ilgili e, problemleriniz e, oluşacak. Yani bir para biriktirmiş olabilirsiniz ya da diyorum ya eşinizin bir parası olabilir. Bu bir anda birisi ortak olmak isteyecek ya da işte ortak olmak için bunu harcayacak ya da siz birine para vereceksiniz, bu paranız gelmeyecek ya da kandırılacaksınız. Bu hafta kandırılmalar var parayla ilgili. Hiç yapmam diyorsunuz. Aa işte şey diyebilirsiniz. Aa ben öyle çok fazla inanmam öyle şeye diyorsunuz ama bir anda basiretiniz bağlanacak sanki. Ee, hanenizde sıkıntı var yengeçler. Yani evliliğinizle ilgili problemler var. Ya siz bitirmek istiyorsunuz, bir türlü bitiremiyorsunuz. Ya işte sevdiğiniz için ya da kıs, çok kıskanıyorsunuz. Ee, ya da hayatında birinin olduğunu düşünüyorsunuz. Eşinizin bir takım kıskançlıklar var. Kıskançlıklar var ama şöyle bir şey. E, bu belli bir süre sürecek. Sanki bu hafta daha çok sizi ilgilendiren konular iş, ilişkiniz ve para. Onunla ilgili ama böyle e, sanki böyle kara bulutlar e, dolaşıyor hayatınızda.
Sağlık sorununuz varsa bunu ihmal etmeyin sevgili yengeçler. Sağlıkla ilgili e, küçük bir şeyiniz olacak, müdahale olacak sanki. Bu hafta birazcık e, sıkıntılarınız var. E, bunları böyle zamanla böyle hafif hafif e, geçecek ve bunları atlatacaksınız. Ondan sonrasında inanın güzel haberler var. E, daha böyle rahat edeceksiniz sanki. Bu haftadan sonra, bu hafta biraz e, sabredin. E, dediğim gibi e, kıskançlık yapmayın, tartışma yapmayın. Çevrenizde, e, özellikle de eşinizle ya da partnerinizle, e, hiç hayatında birisi olman, olmayanlar için de söylüyorum. Yeni biriyle bir tanışma var. E, bir de ev kazalarına dikkat edin lütfen. E, evet, yengeç burçları için bu hafta e, falımız bu kadar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, hoşça kalın.